Biliyorsunuz kanserin oluşması hücredeki siklin proteininin bozulmasından kaynaklanıyordu. İliği nakli gerekli arkadaşlar. Kırmızı kemik iliği naklini gerçekleştirdiklerinde hücre normal olarak çoğalmaya başlıyor. Ve uygun şekilde uyum sağlarsa çocuklara, bu şekilde çocuklar tekrar yaşama bağlanıyor. Bilinçlenme, bilinçlendirme. Sadece bilinçlenmek yetmez. Etrafınızdakileri de bilinçlendirin lütfen. Tamam mı? Mümkün olduğunca nakli önerin. Organ nakli kötü bir şey değil, iyi bir şeydir. Kemik iliği nakli için de çocukları kurtarırsınız.
Neydi? Kütleye uygulanan yer çekim kuvvetine biz ne diyorduk? Eylemsizlik, tanecikli yapı. Tanecikli yapı. Ortada da ne var? Madde. Madde var. Aferin kızlar. Bir diğeri neydi? Eylemsizlik. Eylemsizlik neydi?
E, bu hafta lösemi haftası. Lösemi haftası hastalarının hijyenik ortamlarda bulunması lazım. E, öğrencilerimiz e, lösemi hastalarının sorunlarına dikkat çekmek amaçlı bugün maskeli derse girdiler. Bundan dolayı ben öğrencilerim, öğrencilerimizi bu duyarlılıklarından dolayı kutluyorum. Ayrıca ülkemizde bulunan bütün lösemi hastalarına da acil şifalar diliyorum.
Katıda tanecikler nasıldı arkadaşlar? Bu hafta lösemi haftası. Biz de bu e, lösemi haftasına dikkat çekmek üzere okulumuz ve kimya bölümü öğrenci olarak, e, öğrencileri olarak derse maskeyle girdik. E, herkesin başına gelebilir. Herkes e, lösemili e, hastası olabilir. Onun için herkesi ilik nakline, herkesi ilik nakline davet ediyorum. Okulumuzu ve kimya bölümü öğrencilerinin gösterdiği bu duyarlılığa teşekkür ediyorum.
Biz bugün Zübeyde Hanım Anadolu Meslek Lisesi olarak lösemi çocuklara destek çıkmak amacıyla dersimize maskeli girdik. Buradan bütün lösemi çocuklarına acil şifalar diliyorum ve tüm halkımızı lösemi çocuklarına yardım amaçlı ilik nakline bekliyoruz.
Herkesin lösemililere karşı duyarlı olmasını istiyorum.